Yaşlılarda en sık tansiyon. Baş ağrısıyla çok gelirler yaşlı hastalarımız, belli bir yaşın üzerindeki hastalarımız.
Hı hı.
Onların da tansiyon problemi, hipertansiyon problemi en sık karşılaştığımız onlar yaşlılar. Düşmeler çok olur. Yaşlı kişi, bireylerde, kişilerde, tek yaşayan, yalnız yaşayan. Onlar gece uykudan uyanırlar, affedersiniz yani ihtiyaçlarını gidermek için, tuvalet için. Halı vardır evde her zaman. Onlar hep halıya takılırlar.
Hmm.
Halıya takılırlar. Biz onlara zaten deriz evde halı olmasın, takılmasın. Yani bu hasta yürürken gece uyandığında elbet uyanıyor bu hasta gece ikide, üçte, dörtte. İşte oradan banyoya, lavaboya gidene kadar o halıya takılıp düşmesin, kafasını vurmasın. Yani biz tamam geliyor, yar, yarılmış. Dik, dikilecek, biz dikebiliyorsak biz dikiyoruz. İşte derisi elverişli değilse cilt derisi genel cerrahımız dikiyor. Ama bunu önlemede koruyucu hekimlikte işte yerdeki halıların kaldırılması. Yani bunu mesela astım hastalarına çocuklar, çocuk astım hastası çocuklara çocuk doktoru söylüyor. Yani tüy akar olmasın evde, işte halı olmasın. Yaşlılarda da bu tür basit önlemlerle çok güzel şeyden ön, yani çok güzel önlemler alınabilir.